Dostlar, hepinize tekrardan selamlar. YouTube'dan Hearts of İron dört serisini seyreden sevgili dostlarımız, hoş geldiler. Umarım keyifli, güzel zaman geçirdiğiniz bir yayın olur efendim. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen gün gördüğümüz kabusun üzerine hafif hafif toparlamış vaziyetteyiz. Biliyoruz ki Almanya beyefendi istediği her şeyi alabilir. Ve e, bunu bildiğimizden dolayı biz de diyoruz ki kardeşim, dükkan senin. Ülke senin. Ben, ben seni seviyorum. Ülke senin. Bak biz üçümüz üç kardeş olalım. Ee, efendim bir de gördüğümüz kabuslar arasında satıcı ve dolandırıcılar vardı. İkiz dingiller. Onlara karşı da dikkatli olacağız. Bu arada e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim efendim. Şimdi Yugoslavya olayını halledene kadar ekonomiyi de birazcık geliştirelim. Biliyorsunuz bir yirmi dörtlük ordu da buraya atacağız. Hatta şimdiden atalım.
Parancsok.
Efendim merhabalar. Defansı yüksek bir general yok. Peki. Ee, o zaman
Parancsok.
ya panzer lideri alacak halim yok. Gel buraya. Şu adamlara da sahaya atabilsek, bir yirmi dört olabilse çok güzel olurdu be. Ama olamadı ne yazık ki. Ya Yugoslav'ı hallederiz diye düşünüyorum açıkçası savaşta. Çok fazla bir sıkıntı çıkarmayacaktır kendisi. Ee, birazcık hemen silah teknolojisine doğru ilerleyelim. Ya Romanya'nın gelmeyeceğini tahmin ediyorum ama ne olur ne olmaz gelmesi halinde ikisini bir arada dövecek güce ve kudrete sahibiz diye düşünüyorum inşallah. Olmayabiliriz. Olmayabiliriz. Uçakları hemen şurada görevlendirelim. Elimizdeki bütün fighterları buraya verelim. Niye veremiyorum? Niye veremiyorum? Manpower yok. Şimdi bir Avusturya Macaristan İmparatorluğu kuracağız. Bu imparatorluğun sağ salim ayakta kalabilmesi için coğrafya kaderdir diyerek Alman ne derse tamam abi diyeceğiz. Bu kadar. Hayatta kalmanın formülü çok açık. Bir Alman, bir İtalyan, bir de ben. Evet, Romanya geldi. Romanya geldi. Kalleş Romenler geldi. Ama halledeceğimize inanıyorum ya. Yani abi ama hemen de paket yeme la. Evet, orada eğitimsiz gerçi. Dur, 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 dur. Yugoslav'ın işi bitecek. Ben hemen oraya döneceğim. Yugoslav'ın işi bitecek. Ben oraya döneceğim. Dayan. Azıcık oyala lan. Azıcık oyala.
Tarts távolságot!
Azıcık oyala, halledeceğim ben. Yugoslav'ı iyi parçalıyoruz. Uçaklar görev yapıyor. Lakin kendi bölgemizi koruyan yok. Şuna gideceğim bu sefer. Research slotunu alalım.
Beyefendi siz de buraya katılın. Şuradaki şeyi silelim. Buna siz de katılın efendim. Belgrad'a doğru gelip orada kaldık mı? Romenlerin oraya da bir saldıralım. Almanya savaşmadığımız zaman Alman'la hayat ne güzel değil mi? Alman'la savaşmadığımız zaman hayat ne güzel. Hayattan tad alıyorum. Kuşlar, börtüler, böcekler. Her şey ne kadar da güzel, öyle değil mi efendim? Her şey ne kadar da güzel. Romen'de yandık. Bir şey yok. Bir şey yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz, bir şey yok. Yani o bahaneyle Romen'in de tamamını alırız. Yugoslav çöker çökmez ona döneriz. Elimizde piyade tüfeğinden bol hiçbir şey yok. Ve biliyorsunuz ki ünitelerimizde sadece piyade tüfeği ve bir tanecik support artileri var. Yani e, bir şey var bile sayılmaz, anladın mı, birliklerimizin elinde. Gerçekten birliklerimiz e, çok çok kaliteli birlikler olmamasına rağmen çok güzel iş yapıyorlar. İtalya bu arada şeyi aldı, Arnavutluğu aldı. Yani umarım onların tarafa katılabilirim abi. Çünkü onlarla mücadele etmek istemiyorum. Manpower'ımız geldiği müddetçe sorun yok. Sonra uçak desteğini ansızın buraya vereceğim. Çok iyi. Dediğim gibi uçak desteğini ansızın vereceğim. Neye uğradığını şaşıracak. Support ekipmanları falan iyice ittirelim. Sağlam bir piyade bölüğüm olacak. Ee, Sayın Yugoslav, ne zaman pes etmeyi planlıyorsunuz acaba? Hmm, şeyi unuttuk. Ee, tren. Çuf çuf. Çuf çufu unuttuk. Çuf çuf ve teşekkürler. Çuf çuf ve teşekkürler. Hmm, başka ne yapabiliriz burada? Silahlara çok önceden geçmeyelim. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yani çok profesyonel oyuncu değilim. Öyle bir e, şey de iddiam yok zaten. Öyle bir iddiam da yok. Lakin daha önce hiç denememiştim. E, chatten istek gelince denemek istedim. Bu arada Romanya'yı alınca petrolleri falan gerçekten çok tatlı gelecek. Oo, küçük bir kısmı paketladık diyecektim ama ne yazık ki adamların limanı var. Limanı olduğundan dolayı sorun var. Ee, Polonya Almanya'nın isteğini reddetti. Güzel, onlar orada birbirini yesinler. Bize karışan neden yok. Etliye sütlüye karışan yok. Çok iyi. Çok güzel. Yugoslav bitti. Biraz pas. Ve take all state. Şimdi kadim dostum Roman. Kadim dostum Roman, gel bakalım. Öncelikle bir durduralım. Hemen uçak desteğini buraya. Abi uçak düşemiyorum. Manpower'ım yok. Keşke uçak düşebilsem. elli beş fabrika yeter.
Şöyle şuralara bir fabrika basalım. Ayrıca e, British Malaya'dan tungsten almaktan vazgeçelim. Sevgili Alman'dan steel kovalamaya devam edelim. E, hemen birliklerimizin upgrade'ini bir verelim.
Utasítások.
Ardından Roman için çanlar çalıyor. Roman için çanlar çalıyor. Yürü. İtalya Almanya'nın yanına savaşa girdi. <clears throat> Büyük bir imparatorluğuz bu arada. Büyük bir Avusturya Macaristan olduk. Gerçekten bu bizim için iyi bir haber. Kocaman büyük bir Avusturya Macaristan. <clears throat> Yok, istemiyorum bunu. Abicim manpower mı var sahaya adam düşeyim? Oyun diyor da uçaklarını kullan. Kullanamıyorum. War ekonomiye geçemiyorum ilginç bir şekilde. Az sanırım War ekonomi için şeye gitmem gerekiyordu. Yo, War Games'e gittim. War ekonomiye niye geçemiyorum chat? yüz elli politik puanım da var. yüzde elli war support'um da yüksek. Faşist ya da komünist olmadığım için mi? <clears throat> Abi güzel senaryo. Güzel senaryo. Yani geçenlerde sağ olsun e, babuşlardan biri söyledi. Benim de aklıma yattı. Rehber videolarını seyrettim. E, çok bilgili bir beyefendi sağ olsun rehber videosu hazırlamış. Oradan rehber videolarını seyrettim. E, rehber videosunun ardından çat pat işte. Bir iki deneme yaptım. Hallettim. Faşist ya da komünist olman gerek. Ama Almanya Savaşı'nda geçen aldı. Oh, Alman Netherlands'e de dalıyor. Bak bu arada bizim olmadığımız bir senaryoda Alman neler ediyor Fransız'a. Gör bakayım. Belçika da eleye geldi. Ben hiç etliye sütlüye bulaşmayacağım abi. Ben hiç etliye sütlüye bulaşmayacağım. Kendi öz topraklarımı alacağım. Paşa paşa non-aligned olarak takılacağım. Acaba uçak olarak bizim bastığımız hangisi? Şu galiba. Buna gitmeye devam mı etsek? Yoksa Hege'e mi gitsek? Hege'e gideriz ya, değiştiririz. Fighter bir diyor. Fighter bir hangisi lan? Bu mu? A V S üç mü basıyoruz acaba? Bilemedim. Ha, War ekonomiye geçmek için karşı tarafın fabrikalarının yüzde kırkı kadar mı olmak gerekiyor? Tabi tabi Osman, aynen. Aynen o dediğim beyefendiye baktım. Çok çok bilgili kendisi. Yani videolarını seyretmekten inanılmaz keyif aldım. Çok bilgili. Oo, bir saniye. Nasyonalist İspanya'da o zaman bu durumda vay. Vay. E o zaman Fransız'ın hali vahim. Bu senaryoda kaybediyorlar. Bu senaryoda kaybediyorlar söyleyeyim.
Bu senaryoda kaybediyorlar kanka. Allah affetsin. Ee, Allah yollarını açık etsin. Patates oldular. Birazcık research speed'i erkenden alabiliriz.
Parancsok.
Ee, acaba amancok deyip bir dalsak mı? Ve e, yok mu hiçbir yerde şey ya, hava üssü? Allah sevgili Roman artık bir dönsen diyorum. Efendim Erdem'im otuz ikinci ayında uzun zaman oldu yiğidim. Nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim çok şükür. İyi yayınlar demiş Erdem'im. İyi olmana sevindim balım. Ben de iyiyim. Fransa aga boku yedi abi. Fransa harbiden boku yedi. Danimarka'da elaya geldi. Paris mi? Ne? Oğlum ne oluyor? Dur sen de agresif de dalma da şimdi.
Figyelek!
Rezillik çıkmasın kurban olayım.
Utasítások.
Rezillik çıkmasın dur. Oğlum bir hava üssümüz yok mu ya? Kanka eziyet gibi. Ee, ne olur bir hava üssü. Ne olur bir hava üssü. Hava desteği alamıyoruz. Gelemiyoruz. Boğuluyoruz. Biraz daha fighter. Biraz daha fighter. Teşekkürler. Valla dur bakalım biz Avusturya Macaristan'ı ilan edebilecek miyiz acaba? Onu da merak ediyorum. Hocam construction speed alırsak çok iyi olur. Fransa kapitüle. Hadi buyur. Hadi buyur. Anında. Lan Sovyet'e erken girdin. Sovyet'e erken girdin sanki kanka. Arkadaşlar yukarıda dünya kopuyor dünya bak. Bizde İsviçre gibi böyle hani. Nefes almadan duruyoruz böyle olduğumuz yerde <laughs> diye. Romanya'ya war propaganda. Olduğumuz yerde bekliyoruz yemin ediyorum ya. Patır putur, patır putur, patır putur, patar patar. Şu daha patır patır ya. Paris ne ara çöktü? İki sene sonra girmesi gerekmez miydi? Efendim bilmiyorum yani, e, bıyıklı asabi abimiz demek ki niyeti çabuk bozuyor. Getir şuraya uçakları ya. Ha? Manpower geldi. Uçak düş. Uçak düş ne olur. Ha? Ha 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 ha. Evet. Ama ee, evet yani kaç kişi gittik oraya? Türkiye ne diyor hocam? Benim İngilizcem yok. Bana yardım edin. Galiba Polonya'yı vermedi ya. Ya da verdi. Havaalanını büyütüyorum. Evet bir yandan büyüyor. Bir yandan büyüyor. Çok az kaldı. Yani dört, e, dört günü falan var işte. dört güne büyüyecek. E, Türkiye diyor ki bana fabrika bas. Yatırım istiyor.
Oğlum benim kendi işim gücüm var. İyi seçtim yukarıdakini ama. Benim kendi işim gücüm var ağalar. Ne yaptınız? Hocam dur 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 dur. Şey bas şey. E, motorize bas. Motorize bas. Ben etliye sütlüye karışmadan herkesten istediğimi alıp. Bak Dünya Savaşı'nın en akıllı adamı olup çıkacağım ha. Dünya Savaşı'nın en akıllı adamı. Yukarıyı seçme sana giriyor. Bizimkiler bana soktu biliyorum da ne yapayım. Sanki tarihsel olarak böyle olmuyordu gibi yani. Çok bilgili değilim ama. Yani sanki bir ufak bir farklılık var galiba. Minik bir farklılık var sanki. Hani böyle minik bir farklılık. Ben hissedemedim farklılığı. Minik bir farklılık var sanki. Bir farklılık var ama bilmiyorum abi. Bir... Ne var oğlum söylesene. Arkadaşlar bu yıllarda İsmet İnönü yönetmiyor muydu ülkemizi acaba? Şş, Avusturya Macaristan'ıma bak be. Peki buna dalarsam biri geliyor mu? Faşo olmadan. Şş, kimse korumasın lan ne olur. Kimse korumasın. Birebir atalım şununla. Kimse korumasın. Sonra da gideyim Yunan'a gömeyim. Sonra oradan Türkiye'ye gömeyim. Çok ayıp ettin İngiliz. Senin derdin sana yetmiyor mu? Oç! E ben de o zaman Almanların yanına girerim abi. Alman abimle beraber. Şşş, bak temiz. Temiz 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 temiz. Bak ne yaparız biliyor musun baba? Ne yaparız biliyor musun? Bir tane garnizon ordusu basarız minik. Minik. Dur bakalım fokustan nereye gidiliyor ona bir gideydik. Buradan nereye gidiyoruz? Sanırım reclaim atamayacağım ya. İkisi birden mi olmalı? Dur bakalım bütün fokuslara gidelim. İmparatorluğumuzu bir ilan edelim. Hoş geldin dostum, merhaba. Alman abimizle beraber Sovyet'ten dayak yemeyelim. Bence yemeyiz ya. Bak şöyle düşün. Birinci Dünya Savaşı ama İtalya'nın ihanet etmemiş hali. Baksana abi. İtalyanla Alman zaten savaşı götürüyor. Çok rahat götürüyorlar abi. Çok rahat götürüyorlar bak. İtalyanla Alman zaten savaşı götürüyor. Bir de yanlarına biz gireceğiz yardıma. Bitti gitti.
Bizim yardımımızla var ya yok ederler ya net. Tarafsız da kalabiliriz. Alman'a da yanlayabiliriz. Yani ikisi de okey gibi. İkisi de güzel olay gibi. Ee, piyadelere bir Engineer Company sana zahmet. Field Hospital sana zahmet. Logistic Company sana zahmet. Bana zahmet oluyor mu? Olmuyor. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Şu orduları biraz düzelim ya. Tek düze. Sovyet bu yıllarda güçsüz. Ee, evet. Ya fena değil de Alman alır ya. Sovyet'in debufflarına baksana, uçak debufflarına. Havada net Alman alır. Havada net Alman alır. İşte arkamı koruyacak minik bir garnizon basabilsem yapıştırırım da adamların köküne. Adamların beyninin köküne yapıştırırım usta. Ya da sadece şuradan limanları tutarız abi. Zaten Karadeniz tarafına çıkamaz. Buradaki limanları tutarız e, Yunan'la beraber. Şu on sekizlik arkadaşla limanları tutsak geri kalan kırk sekizlikle e, Alman'ın oraya gideriz herhalde, yeneriz. Ulan denize kıyımız oldu. Hayret. Denize kıyımız oldu usta. Danimarka kapitüle. Oy. Bam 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 bam. Senin kendi işin gücün yok muydu ya İngiliz? Vallahi hiç işi gücü yok gibi. İşsiz gibi geldi abi. Bulgar'a dalarsan ben de sana dalarım bak. Sen kendi derdine yan. Birazdan sadık dostu Amerika gireceği için işin içine hiç mi girmesek acaba ya? Ay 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 ay. Arkadan Sovyet'e dal. Paktsız mı? Tek başıma Sovyet'le birebir. Oğlum sizin aklınızdan niye hep böyle manyak manyak fikirler geçiyor? Hakikaten Bulgar bana ne cacık verecek ki? Bulgar Alliance'a falan katılmaz değil mi? Yunan Ela'ya katılıyordu ama bak yanlış hatırlamıyorsam. Yunan Ela'ya katılıyordu. Arkaya ordu bırakmak lazım. Ulan manpower yok ki. Manpower yok ki. Yok, bizimkilerin aklına çok böyle şey fikirler geliyor. Dalsak ne yapabilir ki falan yani. Ne yapacağını ben biliyorum da. Şimdi söylemeyeyim. Abi askeri basmaya devam. Şu fokusları bir gidelim. İmparatorluğumuzu bir ilan edelim temiz temiz. Bu arada İngiliz'de bak Alman faction'dan atmaz. İngiliz faction'dan attı da. Alman faction'dan atmaz abi. Biz Almanların yanına yerleşelim ya. Ama Sovyet? Almanların yanına yerleşirsem Sovyet de girer mi? Sovyet ayrı faction da. Lan girmiyoruz diye atar matar şimdi. E girmem Almanların paktına. İngiliz o kadar derdinin arasında bana mı çıkartma atacak kanka?
Bir saniye. Bir saniye. Doğru diyorsun lan. Doğru diyorsun. İngiliz gelemez ki. Süveyş de Alman'da. Cebeli Tarık da Alman'da. Bak biz Almanların tarafına katılmayalım, tamam mı? Ama düşmanları da olmayalım. Anladın? Onlardan da değiliz, düşmanları da değiliz.
Sorakozó!
En mantıklısı kendi çıkarını gözeten ülke değil midir efendim? En makul, en mantıklı ülke kendi çıkarını gözeten ülkedir.
Sorakozó!
Bu nazarda ne olur ne olmaz Şirakozo deyip limanları falan tutmaya gidiyorum on sekiz birlikle. Göremiyorum ki. Ülke beyaz.
Utasítások!
Otaşı taşa ne? Otaşı taşa. Geliyor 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 geliyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğu geliyor. Lan dur, savaşa girmeden bir yüz kırk gün bekleyelim de şu imparatorluğu bir kuralım, öyle şey yapalım lan. Vallahi bak bir imparatorluğu kuralım. Bulgarların agresifleri var. Lan İngiliz bir de Bulgar'a daldı ya. Hocam ee, burada ne diyor acaba? Trollemeyecek şekilde. Non-Intervention Committee mi? Ne? Beni bir tane birliğe mi davet ediyor bu? Dün Portekiz oynuyordun, dünyayı fethettim mi? Ettim ettim. Bulgar Akis'e girebilir, haberin olsun. Yerler seni. Ay doğru diyorsun, ben efendi efendi bir imparatorluğu kurayım. Burada ne diyeceğim? Avusturya Macar join the non-intervention. Refuse. Abi refuse ya. Refuse. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Faşistliği yüzde otuza yakın. Alırlar malırlar agayı. Benim de aklımı alırlar burada.
Értettem!
En temiz cephe Sovyet cephesi. Sovyet cephesine doğru ilerleyelim. Bu arada Sovyet'in burada askeri var ha. En temiz cephe Sovyet'in ora. Oturalım Sovyet'in oraya. Bakalım keyfimize be. Bu arada burayı idare etmenin en güzel yolu şeydi galiba. Şuraları bir beşle. Burayı beşle, burayı beşle, burayı beşle. Motorizeye alırsak biter de her şey de bir tane bassın canım, sapla yap şuraya bir yere. Ki var zaten. E bir tane buraya bas madem. Ya da bir tane buraya. Buradan getir.
Ya farkındayım, eminim gerek yoktur bu kadar şeye de. Ben Avusturya Macaristan İmparatorluğunu ilan edene kadar beklemek istiyorum. Efendi efendi bekleyelim hiçbir şey olmamış gibi. Savaşta değiliz kimseyle paşa paşa. Abi düşünsene böyle bir Avusturya Macaristan'sın ya. Diyor ki Özgür Fransa ile bir şeyler imzala. Yok, hiçbir şey imzalamadım. <clears throat> Hiçbir şey imzalamadım. Bakacağım abi. Ben havayı koklayacağım. Ben havayı koklayacağım yani duruma göre. Baktım Almanlar kazanıyor. Almanların yanına. Baktım İngilizler kazanıyor. İngilizlerin yanına giremiyorum. Savaş ilan edince nasıl olsa alırlar ya. Ama İngilizlerin kazanması mümkün değil. Hele bu karada. Zaten burada Almanların dışında bir safa girmek ölüm. Hadi bakalım. Reclaim the Empire. İmparatorluğu bir kuralım, geri kalanı gelecek. Yabancı kanal değil efendim. Ee, izlediğim yerli bir kanal. Hearts of Iron dört izlediğim. Ya yazarsanız mutlaka bulursunuz. Herhangi bir şeyin rehberini deyin. Zaten hallediyorsunuz. Ben bu arada full Türkiye'ye yardım basıyorum ama Türkiye'yi hem Alman koruyor hem İngiliz koruyor. Lan ne alaka? Herhalde şey Sovyet'e karşı mı? Sovyet boğazlara mı dikeldi acaba? Amerika girince böyle düşünmeyeceksin. Ya babuş şimdi bak tamam eyvallah. Amerika girdiği zaman tabii ki e, Elay tarafı kuvvetli oluyor ama şöyle düşün. Onlar buraya yardıma gelene kadar beni burada bak Alman, İtalyan, İspanyol üçüne karşı direnebileceğimi mi düşünüyorsun? Ben burada tekim kanka. Kimse bana yardıma gelemez. Kimse yardım edemez. Öyle bir sıkıntımız var. Ben burada tek olacağım ne yazık ki. Ve tek olduğumdan dolayı hani e, kimse yardım edemeyecek bana. Bak manpower'ım da az. Manpower yoksunluğunda yaşıyoruz. Türkiye biraz abartıyor mu agam ya? Türkiye biraz abartıyor mu be? Her şeyi benden istiyor. Bulgar'a bak. Bir şey oldu. Sanırım imparatorluğu ilan ettik artık. İmparatorluk ilan etmenin belli bir buff'ı bir şeyi oldu mu? Artık imparatorluğum. Claim kazandım her yere. Nerelere claim kazandım misal? Aa evet. İtalya'nın tamamına claim kazandım. Bulgar aynen öyle. Aynen öyle abi. Bulgar Alman'a katıldı. Bulgar Alman'a katıldı. Neyse ki benimle aralarında bir alıp veremedikleri yok. Şuradan bir research slotu daha alacağım.
Şimdi sevgili arkadaşlar, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurduk. Kendimizi imparatorluk ilan ettik. Herhalde bazı yerlere kor kazandığım için manpower da gelecektir diye tahmin ediyorum ama war ekonomiye falan alamıyoruz. Almanlarla bir olup e, Sovyet'e dalsak mı acaba? Sovyet'in yanında İngiliz yok zaten. Oğlum Alman kazanıyor. Alman kazanıyor. Alliance'a katıl Amerika'yı bekleyip böylece tüm topraklarını geri kazanırsın. Öyle bir şansımız var mı? Türkiye biraz abartıyor. Abartıyorsun acuk. Aa, Kiev düştü. Abi Almanlar savaşı net aldı, ben sana söyleyeyim. Almanlar savaşı net aldı. Yani Amerika şu saatten sonra nereye gelirse gelsin. Akis aldı abi. Aha Yunan. Yunan Ela'ya katıldı. İtalya Yunan'a da aldı. Sovyet Union'un Basarabya Dimansı. Başını avuçladın mı hiç? Hocam ee, hangisini de reddediyorum? Saldırsın. Hadi gelsin saldırsın. Toprak alırsın. Dal. Dalacağım. Alttaki. Emin miyiz hocam? Dalmak istiyorum ben alttakinde. Vermiyoruz değil mi? Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Sınırdayım hadi. Hadi gel aslanım hadi. Evet reddettim. Var mı? Dalacaksın mı? Dalacaksın mı? Bir içinden geçeyim senin. Bir saniye. Alman'a niye çıktı lan? Ansızın kimse bana dalmasın aman diyeyim. Atayım mı lan Justify'ı? Atıp gireyim mi lan kafasına? Ya bir de Romanya'nın toprağını falan istiyor. Aslan parçası bir özgüven gelmiş buna. Buna bir özgüven gelmiş, buna bir özgüven girmiş. At da gir. Geliyorum. Geliyorum efendim, geliyorum. Ama hepsi ve daha fazlası sevgili arkadaşlar bir sonraki bölümde. YouTube'dan izleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Ee, Avusturya Macaristan serimizin bu bölümlük sonuna geldik efendim. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu aga elaylar da değil mi şeye gelmez yani, Sovyet Savaşı'na gelmez. Hiç elaylara bulaşmayacağım. Akis'e de girmeyeceğim. Ben ayrı bir savaş yapmayı düşünüyorum efendim. Ben ayrı bir savaş yapmayı düşünüyorum. Sovyet düşerse İtalya'dan alamazsın topraklarını. Yahu ne gerek var yahu? Ne gerek var yahu? Olsun, olduğu kadar diyelim.
Yok, vermedik canım. Vermedik. Savaş sebebi kazandı bize karşı. Ya da verdik mi? Bilmiyorum. Neyse. Gelecek bölümde devam edeceğiz.